Herkese selamlar. Ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu LinkedIn üzerinden şirket hesabı nasıl oluşturulur? Oluşturduğumuz şirket hesabına kullanıcı adı nasıl belirlenir konusu.
LinkedIn nokta com'a girdiğimizde bizi karşılayan sayfa bu şekilde. Öncelikle buradan giriş sayfasına atıyor bizi. Üyeyseniz zaten buradan e-posta ya da telefon numarasını girip alt tarafa da şifrenizi girip oturum açabilirsiniz. Değilseniz şuradan hemen katılını tıklayıp e-posta adresinizi ve şifrenizi yapıp kabul et ve katıla tıklayarak LinkedIn'e kayıt olabilirsiniz. Fakat ben zaten kayıtlı olduğum için buradan oturum açıp profilime erişiyorum.
Şu anda benim profilimi burada görüyorsunuz. LinkedIn profilim bu şekilde. Şimdi ben LinkedIn profilime bir şirket hesabı oluşturacağım. Nasıl yapıyorum?
Sağ üst tarafta iş için seçeneğini görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. En altta şirket sayfası oluşturun linki var. Buraya tıklıyoruz.
Sol tarafta şirket kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Şirketinizin adı, daha doğrusu markanızın adı. Yazalım. Comergate yazdım. Fakat alt tarafta diyor ki bu kullanıcı adını kullanamazsınız. Peki böyle bir durumda ne yapacağız? Şunu yapıyoruz. Official şeklinde yazdım. Adı yazdık, linki yazdık, marka adımızı, şirket adımızı, artık adına her ne dersek ismini yazdık. Burada bakın linkedin nokta com slash company az önce hata vermişti. Şu an hala hata veriyor fakat ben henüz ilerlemediğim için bu hata gitmedi. Burada başka zorunlu alan var mı? Sektör istemiş. Sektörü de yazalım. Ben buraya B T hizmetleri ve danışmanlık şeklinde yazdım. Organizasyon büyüklüğünü istiyor. Orayı da iki on çalışan yazdım. Organizasyon türünü zorunlu olarak tutuyor. Onu da kar amacı gütmeyen kuruluş şeklinde yazayım. Logo zorunlu değil, slogan zorunlu değil. Şurada bir onay istiyor. Buraya tıklıyorum. Sayfayı oluştur butonuna basıyorum. Bu kadar. Sayfa oluştu. Peki kullanıcı adını nasıl göreceğiz? Şu anda biz yönetici olduğumuz için kullanıcı adını göremiyoruz. Bakın buradan üye olarak görüntüle diyeyim. Bakınız Comergate alt Official kullanıcı adımız oluştu. Sayfamız bu şekilde oluşmuş oldu. Gelin bir de logo ekleyelim sayfamıza. Şuradan yönetici olarak görüntülediğim. Diğer ayarları yaparsanız ben sadece şirket hesabı oluşturma ve kullanıcı adı belirlemeyi anlattım size. Sadece şuradan bir logo yüklemesi yapalım. Bakın şurada bir kalem işareti var. Buraya tıklıyoruz. Logoyu yükledim. Kaydet butonuna basıyorum. Değişiklikler kaydedildi. Kapatıyorum. Hayır teşekkürler diyelim. Evet, oluştu. Bakın tekrar üye olarak görüntülediğim. Gördüğünüz gibi sayfamız oluşmuş oldu. Hem sayfamızı oluşturduk hem de kullanıcı adımızı oluşturduk. LinkedIn üzerinde şirket hesabı açma işlemi kısaca bu şekildedir. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.